Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Kafadar Ayılar şarkısını söyleyeceğim. Önce bir resmini göstereyim. Böyle arkadaşlar resmi. Şimdi okuyorum arkadaşlar. Kafa kafa kafadar kafadar ayılar, bir iri kutup ayısı, panda ve bozayı üst üste çıkarlar, en altta kutup ayısı, ortada panda ve en üstte bozayı. Namam da ayıları hiç sevmez. Geldiklerinde kovmaya çalışır. Kutup ayısı fazla konuşmaz, bozayı yemeyi sever ve pandanın telefonu var. Charlie de bilinmeyen bir hayvan. Bekçi Teyp ormanı korur. Kafadar ayıların kötü günleri var. Kafadar ayılar gerçekte kardeş değil. Pandanın ayağı bir ayda tanıştılar. Pandanın ayağı raya sıkışmıştı. İlk önce boz ayı, sonra kutup ayısı gördü. Onlara tren çarpmasın diye kurtardı. Evet arkadaşlar, bugün videomuz bitti. Bay bay.